Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Talha. Sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Tabii ki de Dark oynamıyoruz. Geliyoruz buradan. Play the game. Ve Bacon oynadığımız gibi şabalaya yapıştırdı bana. Niye bana yapıştırdın? Anam oradayım. Dur kendime bakacağım. Kardeşim burası neresi? Cennet mi cehennem mi? Respawn diyor. Bu kısımlardan böyle bekliyoruz işte Intermission. Oyunu kısaca anlatılmış olursak Piggy'ye çok benziyor. Piggy'yi bilenler bilir. Yeni harita gelmiş Scrubbies ama medium yerine hard olması lazım. Neden? Çünkü hiçbir yerde anahtar yok. Ama o seçildi. Oyunumuzda üç farklı oyun var. Bot, bot artı player. Onların ikisi testing'de ama çok işe yarıyorlar. Bir tane de player. beş kişi olduğumuza göre büyük ihtimal player. Oyunda bir bug biliyorum. Mük. Nokta nokta nokta. Yeşil anahtar. Direkt aşağı attı kardeş. Burayı bununla kırmak lazımmış. Oraya için mavi anahtar istiyor. Lan niye benim peşimden geliyorsunuz takipçi? Gereksiz ger gerek. Buradan gidemiyorum. Ay sıçtım. Gidemiyorum. Ya beni yakala sana yüz lira. Kıçımdan mı kestin lan, ne yaptın? Evet arkadaşlar, yeni bir oyun başlıyor. Ben size haritalarım falan gösteririm. Ancak yani o kadar uzun bekletmem. Bu sefer internet kafe, yani neydi adı lan? <laughs> Adını bilmiyorum. Hadi yok be. Gene player seçilecek. Hadi.
Bacon'da şöyle bir heyecanlı taraf var. Bakın. doksan liram oldu. Fiyatlara bakalım. Oha. Pahalılar lan. on dört Robux. on iki on iki lira. Bir Robux yedi liraysa. Aha Bacon benim. Şimdi onlar düşünsün lan. Bakın yüzüm birden çıkacak. Uhu. Ne güzel işte. Bu arada ben bu oyunu oynadığım için şey aldım. Bıçak hatta şu an montajda unutmazsam, zaten yaparken unutmam. Göreceksiniz. Unlike players bir şey anlamış gibi yapıyorum. Tamam. Evet. Burada I see you. Yok lan, o Granny'di. Kardeşim size zıplaya zıplaya geliyorum. Ne haber var? Ne var lan? Kardeşim gitme. Yaratık az önce ne oldu? Geliyorum. Ben niye oraya gittim? Lan biraz gelin şurada oyun oynayalım lan, gelin gelin. Selam. Ne gitti? Kazandım. Evet arkadaşlar, büyük ihtimal montajda hep aynı şeyleri göreceksiniz. Ondan dolayı biraz montajı diyorum lan videoda. Montajda büyük ihtimal bu kısımları keseceğim. Mesela burada şu an oylamada iki yüz kırk beş lira olmuş. Şimdi arkadaşlar shop burası değil. Shop bölgesinden böyle kılıç alabiliyorsunuz. Şunlar böyle Robux'la alınanlar. Bunlar ise parayla alınanlar.
Bu sefer de bacon olursam şunu şuraya alıyorum arkadaşlar. Bunu genellikle kullanmıyorum. Şu sağdaki şeyi büyük ihtimal yakınlaştıracağım. Sadece dakikasını öğrenebilmek için videonun kısa keseceğim. Ve bugün bacon olmadım. Şu an çok tehlikeli bir yere giriyorum. Çünkü bacon burada doğuyor. Bakın. Ben buradan Allah sizi. Kaç. Nerede o? Muah! Fake'ine gel. Hadi. <clears throat> Bu fake atınca ben. Şu an burada büyük ihtimal bu gözlüklerinde de hep gözlüğü olacak. Nasıl kıracağım? Ne burada tek çekiç. Çekiç ne lan? Büyük ihtimal buradan geliyor olacak anam. Kardeşim zıplaya zıplaya kaçarım. Zıplaya zıplaya. Muah! Gene fake. <laughs> Ama ben fake. Adam bana kafayı takmış lan. Am bak şimdi çok güzel bir taktik yapacağım. Gir. Aa, Bacon Estes. Ya onu neyse. Evet arkadaşlar, Bacon Estes seçildi. Ve map olarak ise map <gasps> karıştırdım. Player. Evet arkadaşlar, player seçildi. Ve bakalım. Anam okula getirdiler. Öğretmenim, öğretmenim ben niye duruyorum? Oh man, bak ona ben tutsun. Çevirisini yapmam lazım lan ben. I hope bacon is okay. I hope. I hope.